Şimdi sıcak konu şu, biraz önce İsmail Saymaz'ın tweetinde gördüm. Sözcü gazetesinde işten çıkarılan gazeteciler oldu. Ve hani önemli yazarlar Çiğdem Toker, Serpil Yılmaz, Sinan Meydan, Hüsnü Mahalli, Ahmet Takan, Sezgin Özcan gibi yazarların işine son verildi. Bunun dışında İsmail Saymaz'ın paylaştığı bilgiye göre 40 kadar editör, sayfa sekreteri ve teknik elemanın da işine son verildiği konuşuluyor. Gerekçe olarak da ekonomik sebepler gösterildi. Tabii arka planını bilmiyoruz. Çok sıcak bir gelişme. Burada ismi geçen gazetecileri de arama fırsatım olmadı.
Benim de olmadı.
Ama şimdi size niye bunu sormak istedim?
Ben de konuşmadım.
Çünkü siz daha önce Sözcü'den benim bildiğim iki kere, Halk TV'den iki kere sanki ayrıldınız. Sözcü'den bir kere mi?
Yok, Halk TV, yok, ikisinden de birer kere. Sözcü'den atıldım, işten çıkartıldım.
Birer kere mi?
Halk TV'den kendim ayrıldım.
Evet. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlginç gelişmeler ama bana sorarsan zaten Türkiye seçim dönemine girerken daha hem medyada hem de siyasette çok daha sıcak ve sarsıcı gelişmelere gebe diye düşünüyorum ben. Medya zaten uzun zamandır çok derin bir problemin içinde. Bu kutuplaştırma iklimi gazetecilik faaliyetini yapılamaz hale getirmişti. Son geçen haftada tartışmıştık biliyorsun, yani işte bir gazeteci AK Parti'nin bir toplantısını takip eder mi etmez mi?
Evet. Ona da geleceğim. Evet.
Faydalı bir tartışma. Buradan bambaşka noktalara evrilebilir bu tartışma. Onun için bunu tartışmakta mesleki açıdan bir fayda görüyorum doğrusu. Şimdi bu Sözcü'deki gelişme de belli ki herkes yeni bir mevzi alıyor anladığım kadarıyla seçimlere giderken. Sadece muhalif adı verilen medyada değil, aynı zamanda iktidara yakın duran medyanın içinde de ben sarsıcı değişiklikler bekliyorum. Örneğin Demirören medyasında da ben enteresan şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet.
Öngörülerim var bununla ilgili de. Orada da belki bir patronaj değişikliği, bir stil değişikliği, bir çizgi değişikliği olabilir. Bu son yaşadığımız Kemerburgaz krizi, işte Demirören'in gayrimülklerinin, televizyon binalarının, gazete binalarının Ziraat Bankası'na iadesi, kredinin hala ödenmemiş olması, bununla ilgili hiçbir açıklama yapılmıyor olması falan. Bunlar ilginç gelişmeler. Sözcü gazetesi bilmiyorum herhalde bir 15 senesini tamamladı mı? Ben bunun 5-6 senesinde vardım. Haftalık röportajlarını yapıyordum ve pazar ekinde de yazılar yazıyordum. Orada böyle bir oturmuş bir kadro var ama bir de böyle sürekli değişen, hani çeperlerinde bulunan, biraz takılan ama sonra bir uyumsuzluk yaşayıp oradan ya kendi ayrılan ya gönderilen bir kadro var. İsimlerin beni şaşırttığını söylemeliyim. Bunu beklemiyordum, onu da söylemeliyim.
Çünkü en çok okunan yazarlar. Mesela Çiğdem Toker çok okunan bir yazar.
Üstelik daha yeni ödül aldı biliyorsun.
Sinan Meydan öyle. Evet.
Evet, daha yeni ödül aldı Çiğdem Toker ve hani başarıları da gerçekten istatistiki olarak da gözüküyor.
Evet.
Yarattığı etki ortada, itibarı ortada.
24 saat önce Serpil Yılmaz'ın işten çıkartıldığını öğrendik Serpil'in kendi tweetinden. Ben onu böyle şey diye düşünmüştüm. Orada ekonomi departmanı her zaman özellikle patron Sayın Burak Akbay'ın çok dikkatle takip ettiği bir yerdir. Yani orada böyle kendisine uygun bulmadığı bir yazı karakterinden rahatsız olduğu an hemen bir karar verir Burak Bey. Acaba dedim böyle bir şey falan mı oldu? Onun için mi böyle bir şey yaşandı? Ama bu bayağı ilginç bir şey. Çünkü bir de duyuyoruz, biliyoruz ki Sözcü aynı zamanda yeni bir televizyon hazırlığında.
Evet.
Ve bu tarih çok yaklaşmıştı benim duyduğum kadarıyla. Yani okuduk da zaten medya sitelerinde de yer aldı. Yılmaz Özdil'in genel yayın yönetmenliğinde bir televizyon kanalının bir ay içinde hayata geçeceği konuşuluyordu. Kadrolarla konuşulmuş, prototip hazırlanmış, bir yayın akışı var. Ben bu insanların gerek Çiğdem Toker'in, gerek Sinan Meydan'ın, gerek Hüsnü Mahalli'nin açık söyleyeyim oralarda program yapacağını mesela düşünmüştüm, tahmin etmiştim. Bu çok enteresan bir durum yani.
Şimdi hangi kadroyla Sözcü TV program yapacak sorusu da
Farklı.
Bilmiyorum.
önemli. Yani çünkü gazetenin en çok okunan yazarları, işte gazeteye emeği geçen çok sayıda isim ayrıldı.